Arkadaşlar elektrikli süpürgemizin e, içine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buradan bir adet çorap çıktı. Düşünün hani e, temizlik haznesinin içinden bir adet çorap çıktı. E, bunun buradan normalde nasıl almış onu da bilmiyorum. Dikkat edin, elektrikli süpürgenin içine e, bu derece büyük bir e, malzemenin girmemesi gerekiyor. Sadece çöplerin e, girmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi e, filtreyi temizledik. Hani e, elektrikli süpürge arızası, hani çoğunlukla diyorum arkadaşlar, şu filtre temizlenmesi gerekiyor. Bakın burada e, filtre var bir tane. Bu filtrenin hani temiz olması gerekiyor. Yine e, keza bu e, çöp haznesi boş olması gerekiyor. Bu doluyken motoru çalıştırırsanız yakarsınız ve e, tamirciye götürdüğünüzde yani e, zaten hani süpürge bin lira, sizden beş yüz altı yüz lira motor parası alır. E, bunlara ulaşma, hani böyle arızalar, maddi problemler oluşturmaması için kesinlikle hazneyi temiz tutun. Şu an çalıştıracağım. Ee, çalışmadı. Şu an gayet iyi çalışıyor. Yani şu an e, arızamız giderildi. Kullanabiliriz. Bir de böyle torbası olanlar, yani makinenin, eğer ki bu ne marka? Siemens marka bir e, elektrikli süpürge iki bin watt çekiyor. Şimdi arkadaşlar böyle ele-, e, torbası olan makinelere kesinlikle su aldırmayın. Yani şu ayağına e, mutfak olabilir, banyo olabilir. Buralardan kesinlikle su aldırmayın. Eğer ki herhangi bir su çektirirseniz bunu delersiniz bakın hani. Bunu çürütür, koku yapar, muazzam bir koku yapar ve eve giremezsiniz kokudan. Kesinlikle ıslak bir yeri çektirmeyin. Yani elinizden geldiği kadar kuru yerleri, e, çektirmeye özen gösterin. Teşekkürler.